Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft mod nasıl indirilir? Bakın. Şunlara bakın. Hepsini ben yapmadım. Bakın bunları nasıl yaptım? Şu. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Play Store'a giriyoruz. Şuraya mi ne maps yazıyoruz. Karşınızda bu çıkıyor.
Tabii ki onu indireceksiniz önce. Ondan sonra açacaksınız. Tabii ki biz indirdik. Biz derken ben.
Şöyle mesela sağlıyorum ben. Bunu indiriyorum. Şunu basıyoruz. Yüklemek. Şu yukarıda bir şey çıkıyor. Hemen çıkıyorsunuz. Geri girdiğinizde böyle oyuna çıkacak. Şurada. O oynaya tıklıyorsunuz. Sizi Minecraft'a atıyor. Bakın zaten şurada. İçeri aktardı yazıyor. Bakın zombi dünyası oluşturuldu. Ve bu videoda bu kadar olsun. Bu arada bu video bu kadar olmasın bence. Dünyaları da göstereyim. Ben şu an iki tane dünya indirdim. Açılana kadar video dursun. Aa, açıldı bile. Buna bastım. Ne oluyor? Aa, yazı çıktı şurada. Beni mi trollüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Beni mi trollüyorsunuz? Lan.
Oğlum bu kişi ne alaka?
Lan bu ne? Bu kim?
Ne yazıyor sana?
Herobrine.
Tövbe estağfurullah.
Çıkartın beni. Burada bir şeyim yok.
Şunu kır.
Kırılmıyor. Yaratıcıya çevir şunu.
Var ya nasıl?
Game mode 1.
Creeper patladı.
Şuradan bir çıkmam izin verin.
Creeper patladı abi.
Aa, bir şey oldu. Nereye geldi? Biraz kastı ya. Aa, köylü. Köylü kardeş. Ne haber? İyi misin köylü kardeş? Ha? Yanına gidemiyorum. Sandığı da açamıyorum. Kastı ya. Ha. Şu bir tanesi yeter size. Sandalye var, bilgisayar var.
Bilgisayar mı?
Lan.
Tövbe estağfurullah. Adam bilgisayarın üstüne oturdu. Geri gidemiyorsun. Aha. Bu ne? Meteor düşmüş. Bu ne? Değişik bir şey çıktı.
Bunu kullanabiliyor muyum? Ha, kullandım.
Işınlandım.
Nereye gitti bu? Lan. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Bay bay.